Adventure İstanbul'dan merhabalar. Özellikle yeni başlayan arkadaşların bazı şikayetlerini çok sık duyuyoruz. Elim uyuşuyor. Şurada bir ağrı hissediyorum. Parmaklarım uyuşuyor, parmaklarım acıyor gibi. En çok gördüğümüz başlangıç hatalarından bir tanesi elimizi sürekli manetlerin üzerinde tutmak. Bu duruş bizim bir kere ergonomimize uygun değil. Manetlerin üzerinde elimi tutuyor muyum? Hayır. Kullanıyorum ve çekiyorum. Kullanıyorum ve çekiyorum. Ne zaman üzerinde tutabilirim? Artık yürüme hızındayım, birinci vites hızındayım, her an kullanmaya hazırım. Kalabalık bir caddedeyim, bir piknik alanındayım, ormandayım. Her an müdahale edeceğim. O zaman ne yapabilirim? Elimi hazır tutabilirim. Ama artık hızlandım, ikiye geçtim, elimi üzerinden çekmeliyim. Yani tıpkı ne gibi? Misafir gelecek diye kapının kolunda tutup bekliyor muyum? Hayır. Akşam olacak diye ışığın düğmesinde böyle elim bekliyor muyum? Hayır. Lazım olunca kullanıyorum ve çekiliyorum. Fakat burada başka bir şey var ki elimi uyuşturuyor. Nedir o? Elimin açısıyla tarif edersem. Elimi şöyle tutuyorum. Özellikle gazı çevirirken. Dolayısıyla bileğim kırılıyor ve bileğim sürekli gidona doğru bastığı için şurada belli bir süre sonra 20 dakika, yarım saat sonra bir uyuşma gerçekleşiyor. Eğer bunun farkında değilsem spor oturuşa göre etkisi daha fazla oluyor ve burada sinirler baskıdan dolayı son derece beni rahatsız ediyor, uyuşuyor, ağrıyor. Oysa doğrusu nedir? Doğrusu gazı tuttuğum bileğimin dümdüz olmasıdır. Elimi açıp manete koyduğumda elimin dümdüz olmasıdır. Yani açının düz olmasıdır. Bu beni rahatlatır. Peki ama gazı çevirince böyle oluyor. Ne yapayım? O zaman ne yapayım? Gazı çevirmeye başlamadan önce hafif hafif elimi öne doğru eğik başlarsam gazı çevirdiğimde ne olacaktır? Avucumun içi düzelecektir. Avucumun içinin serbest olması lazım ki zaten dozajlamam kolay olsun. Bir meşhur bir civciv örneğimiz var. Ne kadar sıkmalıyım avucumun içini? Avucumun içindeki civciv yaşayacak gibi sıkmalıyım. Sevdiğim birinin elini tutar gibi. Yani hiç sıkmadan. Bu açıyı tutturamıyorum. Böyle tutuyorum. Bir de manetin üzerinde elimi tutuyorum. Bir de manetimin ayarı gidonuna göre çok yukarıda ayarlanıyor. Özellikle sıfır motosikletlerde bunu çok rastlıyoruz. Fren ve debriyaj manetleri gidonun çok üstünde oluyor. Böyle duruyor. Dolayısıyla elimi de yeni de başladım. Çok da heyecanlıyım, kaygılıyım. Bir şey olur elimi hazır tutayım diyorum. Sürekli bileklerim böyle olduğu için ne oluyor? Bilek ağrısı çekiyorum. Ne yapacağım da her şey rahatlayacak? Bir, önce ayarları düzelteceğim. O manetimi ve aynamı öne doğru indireceğim ve Elimi gidonumu koyduğumda ve manetin üzerine elimi koyduğumda şu açı dümdüz olmalı. Bunu servis yapabiliyorsan basittir. Çok basit bir şekilde genelde avadanlığın içerisindeki anahtarlarla onu gevşetiriz. Öne doğru döndürüp sıkarız. Bunu ampul değiştirebilen birisi yapabilir rahatlıkla. Yok ille ben ellemeyeyim servis ayarlasın diyorsanız servise de bunu tarif edin ve elinizi koyduğunuzda bileğinizin açısı düz olsun. Bunu ayarlayacağım. İkincisi, her zaman avucumun içi gevşek olacak ve rahat olacak. Tıpkı bir içeride bir civciv yaşıyormuş, rahatça nefes alıyormuş ve avucumun içerisinden uçup gitmiyormuş gibi. Adventure İstanbul'dan hoşça kalın.